yoktur başkasına. Niye giderim başkasının yanında şey yaparım dediğim zaman büyük bir yanılgıya düşmüş olurum. Çünkü insan kendi kendine her şeye yetmiyor. Mümkün değildir. Ne kadar bilgili olursa dahi mutlaka başkasına ihtiyacı vardır. Mutlaka bazı işlerde danışmaya ihtiyacımız vardır. Dünya işinde de bu böyle, ahiret işinde de bu böyledir. Evet. Mutlaka bizden daha iyi bilene ihtiyacımız vardır. Çünkü burada nefsimizi terbiye etmemiz lazımdır. Kendi kendimize kaldığımız zaman orada bir nefsani hareket hemen olacaktır mutlaka. Nefsin payı ortaya çıkacaktır. Bir kibir, bir benlik, auzubillah, ki en tehlikeli hastalıklardandır. Da tabii ikisi de. Hemen ortaya çıkıyor bu, böyle de tecrübedir. Öyleyse bizden daha iyi bilen, bizi tabii kontrol edebilen, çekinebileceğimiz birisine ihtiyacımız var. Kendimizi bile küçük gördüğümüz birisinin yanında olmamız lazım ki ancak böylelikle kendimizi nefsimizin şerrinden, o kibirden, benlikten, o diğer hastalıklardan kendimizi tabii koruyabilmemiz ancak bu şekilde olabilir. İşte böyle düşündüğümüz zaman o zaman tarikat ortaya çıkıyor. Tarikat ortaya çıkıyor. Bunlar da tabii hepsi çok önemli olan, gerekli olan, olmazsa olmaz olan şeylerdendir. Evet. Eğer ihlasla amel etmek istiyorsak, amelimizin neticesini görmek istiyorsak, evet, bizi bir neticeye götürmesini istiyorsak mutlaka bu yolu takip etmemiz lazım. Kural bu. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu fıtrat olarak böyle yaratmış. Evet. Başka şekilde yaratabilirdi. Fakat böyle yaratmış. Ki uygunu olan budur. Evet. Biz insan olarak birbirimize muhtacız. Maddi olarak da, manevi olarak da. Akıl olarak da, bilgi olarak da. Evet. Birbirimize muhtacız. Öyleyse o fıtratımıza uygun bir yaşam şekli neyse onu tatbik etmemiz lazım. İnada gerek yoktur. Yok ben böyle yapmayacağım. Ben kendi kafama göre hareket edeceğim dediğim zaman orada iş bitiyor zaten benim için. En büyük yanılgıya o zaman düşmüş olurum. Fıtrat Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun usulü adeti böyledir. Biz de bu usulü adete uyarak herkes gibi, her iyi insan gibi yolumuza selametli bir şekilde, doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde yolumuza devam edelim. Gaye budur. İşte onun için burada tasavvufun önemi ortaya çıkıyor. Tarikatların önemi ortaya çıkıyor. Ben tasavvufla amel etmek istiyorum. Bir tarikata girmem lazım o zaman. İhlasla amel etmek istiyorsam bir tarikata girmem lazımdır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hiçbir insana gitmeden de birisine en üst şeyi verebilir. Onun kudreti elindedir. Ki bunu zaman zaman örnekleriyle görüyoruz tabii.
Zahiren bir tarikata bağlı kalmamışlar. Fakat en üst zirvede kalmışlar. Takva yönünden, amel yönünden, ihlas yönünden Allah razı olsun onlardan. Evet. Bizim büyüklerimiz. Dirler hepsi. Onların yaptığı hizmet, milyonlarca insan o hizmetten, onların o hizmetlerinden istifade etmişler. Fakat bunlar örnektirler bize. Ben illa bu şekilde yapmak zorunda değilim. Ben bunu bu şekilde uygun gördüm fakat istediğim zaman böyle de yaparım ben. Yani bize göstermek içindir. Yani çünkü hiç böyle yoksa sanki bu olmadan Cenab-ı Allah başka bir şekilde yapamaz gibi haşa bir düşünce olabilir bazı insanlarda. İşte onun olmaması için Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bazı kullarına hiçbir şey o şeye vermeden tek başına o kabiliyeti veriyor ve zirveye çıkıyorlar. Allah onlardan razı. Onlar müstesnadırlar. Müstesnalar kaideleri bozmuyor. Evet. Her şeyde müstesnalar vardır. Evet. Hükümler amdır, geneldir. O genelin içinde müstesnalar olur. İşte müstesnadır, o zaman ben de öyle yapayım. Ya sen öyle olamazsın. O kaideyi bozmuyor. Evet. Sen tedbirini al. O Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun şeyidir. İşidir. Onun için biz tedbirimizi alalım. Evet. Bu güzel uygulamayı kendi nefsimiz üzerine tatbik edelim. Herkesin, her iyi insanın yaptığı gibi biz de aynı şeyi yapmaya gayret gösterelim. Nasibimizi, tevfikimizi Cenab-ı Allah'tan dileyelim tabii. Ve bunun çok çeşitli faydaları vardır. Birincisi, bir manevi dayanağa ihtiyacımız var. Tek başımıza olduğumuz zaman bir meselede zaman zaman yese insan düşebilir. Evet, korkulara kapılabilir. Acaba kendi kendime yeter miyim? Acaba bu yolda tek başıma bir şey başıma gelebilir mi? Acaba zayıf kalabilir miyim diye tereddütlere gireriz Allah korusun. Bir işte tereddüde girdiğimiz zaman o işe başarmanın şansı çok zayıf olur. Fakat böyle toplu halde olduğumuz zaman bir cemaatle, yedullahi ma'al cema'a, bir de bu önemlidir. Cenab-ı Allah'ın tevfiki, bereketi cemaatle beraberdir. Evet. Ve bunu Cenab-ı Allah Celle teşvik etmiştir. Cemaatle beraber olun. Onun için yalnız kılınan namazla cemaatle kılınan namaz arasındaki büyük fark. Evet. Dünya işinde de bu böyle. İnsan tek başına bir işi yaptığı zaman çok zayıf kalıyor. Evet. Geri kalıyor işinden. Fakat böyle el birliği yaptığın zaman bir haftada yapacağın işi bir günde bitiriyorsun. Evet. Kısa zamanda çok uzun mesafeyi kat etmek. İşte bu tarikatlarla, bu cemaatlerle ancak olabilir. Allah razı olsun onlardan.
Bu avantajdan da istifade etmek için, bu kolaylıklardan da istifade etmek için ne yapmamız lazım? Mutlaka bir tarikata, evet, ehil olan, doğru olan bir yerde ama. Evet. O çok önemlidir tabii. Tercihimizi yaparken dikkat edeceğimiz bazı hususlar vardır. Evet. Çünkü her meslekte, her şeyde olduğu gibi bu meslekte de art niyetliler çıkmış olabilirler. Evet. Ki çok tehlikelidirler onlar. Evet, fayda yok, zarar var onlardan, zarar geliyor. İşte o tehlikelere girmemek için dikkatli olmamız lazım. İyi bir araştırma, bir etüt yapmamız lazımdır. Ondan sonra tabii. Evet. İşin içine girmemiz gerekiyor tabii. Öyleyse işimizi daima biz garantiye almak istiyoruz. O fıtratımızda insan olarak bu vardır. Dünya işimizde de bu var. Ahiret işimizde de tabii işimizi daima garantiye alma. Ki ismi tedbirdir, tedbir alma. Bu uhrevi işimizde de işimizi garantiye almak için mutlaka bir tarikata, bir cemaate, bir cemaatle beraber olmaya özen göstermek vazifemizdir, görevimizdir. Bu kendimiz için, bizim açımızdan tabii çok önemli olan bir meseledir. İşimizi sağlama bağlamak. Evet. Çünkü o cemaatle olduğumuz zaman o cemaatin getirdiği o manevi güzel hava bizim benliğimize, kalbimize, fikrimize tesir ediyor. Nasıl kötülüklerden müteessir olabiliyorsak, evet, bizim kalbimize, fikrimize tabii tesir edebiliyorsa o kötülükler, o yanlışlar, iyiliklerden de müteessir oluyoruz. Evet. Nasıl Allah korusun kötü arkadaşlardan, evet, etkisinden kalıyorsak, iyi arkadaşların da etkisinden kalıyoruz. Onun için böyle iyi insanlarla beraber olmak bizim görevimizdir. Evet. Bizim için önem arz ediyor. Evet. Kötü toplumlardan, kötü insanlardan uzak durmak da bizim için bir görevdir. Onlardan etkilenmemek için, onların düşüncelerine kapılmamak için onlardan uzak durmamız lazım. İşte tarikat budur. Yani iyi arkadaşları seçmektir. Tercihimizi iyilerden yana koymaktır. Tercihimizi bilenlerden yana koymaktır. Tercihimizi güzel şeylerden yana koymamızdır. Evet. Onun için Cenab-ı Allah Celle Celaluhu biz Müslümanlara hitap ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullah ve kunu ma'as sadıkîn. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Artık yeter bu yaptığınız yanlışlar. Orada Cenab-ı Allah Celle Celaluhu biz hem ikaz ediyor, bir de tabi sitem ediyor biz Müslümanlara. Yani ne zamana kadar bu yanlış içinde kalacaksınız? Yeter, aklınızı başınıza alın. Allah'tan korkun. Bu kadar da olmaz. Dönün kendinize çeki düzen veriniz. Yarın öbür gün öleceksiniz. Ha, ölüm geliyor. Kendinize çeki düzen veriniz. Bu zaman geldi artık. Gelip geçiyor da. Allah'tan korkun, artık yeter gibi. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu orada bizi hem ikaz ediyor hem sitem yapıyor biz. Hani benim dostumsunuz. Müminsiniz, imanı tercih etmişsiniz. Evet. Bu nasıl bir dostluktur? Bu kadar laubalilik, bu kadar başıboşluk içinde dolaşıyorsunuz. Yakışmıyor size. Bir Müslümana yakışmıyor bu hal. Allah'tan korkun. Nasıl yapmanız lazımdır? Kendinize çeki düzen verebilmeniz için, evet, iyi şeyler içinde olabilmeniz için, iyi şeyleri yapabilmeniz için neye dikkat etmeniz lazım? Ne yapmanız lazımdır? Onu da söyleyeyim. Ve kunu ma'as sadıkîn. Benimle sadakatle dostluk kuranlara beraber olunuz. Sadık dostlarımla beraber olunuz. Şey yolu budur. Evet. Onlarla beraber olduğunuz zaman onlardan alacağınız çok güzel şeyler var. Örnekler vardır. Hem sözlerinden, hem amellerinden, hem ahlaklarından, hem yaşayışlarından hepsinden alacağınız ibretler vardır. Evet. Kendinize ona göre çeki düzen vereceksiniz. Sizin için birer murabbi olurlar onlar. Bir terbiyeci olurlar, birer öğretmen olurlar, muallim olurlar onlar sizin için. O zaman onlarla beraber olun, onlara gidin. Ya bunlar ne yapıyorlar? Evet. Bir görelim, bir öğrenelim, bir merak edin hiç olmazsa, bir gidin. O zaman o güzelliklerin farkına varacaksınız, göreceksiniz. Evet. Hani meşhur bir Farsça bir şiir var. Hem nüşine salihan salih şevend, hem nüşine taliha talih şevend. Salih insanlarla kalkıp oturan o da salih olur. Talih yani kötü insanlarla, neuzubillah, Allah korusun cümlemizi. Kalkıp oturan, dostluk kuran o da talihlerden olur, kötülerden olur. Evet. Onun için biz salihlerle hemnişin olmaya bakalım. Bu da Cenab-ı Allah'ın emridir. Evet. Onlarla beraber olmaya dikkat edelim. Orada güzel kaideler var, usuller var, tedbirler var, çareler var, tedavi şekilleri vardır. Biz onları öğrenelim, kendi nefsimiz üzerine, hasta olan nefsimiz üzerine uygulayalım. Güzel perhizler vardır orada. Gerekli olan tedavi yöntemleri var, gerekli olan perhizler var orada. Evet. Cenab-ı Allah o kabiliyeti, o imkanı bu insanlara vermiş. O ihlası, o niyeti vermiş. Girmişler bu güzel yolun içine. Biz de istifade edelim. Biz de Müslümanız. Evet.
Yarın kıyamet gününde biz de hesap vereceğiz. Onlar niye yapıyorlar? Cenab-ı Allah'tan korktukları için, Cenab-ı Allah'ı sevdikleri için. Bu hayatın hesabını mutlaka yarın kıyamet gününde verecekleri için yapıyorlar. Şimdiden tedbirlerini alıyorlar. Bizim de aynıdır. Müslüman olarak biz de Cenab-ı Rabbimizi seviyoruz. Böyle bir iddiada bulunuyoruz. Hangi Müslümandan sorsanız Rabbini seviyorsun? Seviyorum tabii. Evet. İnanıyorsun? İnanıyorum. Evet. Korkuyor musun? Korkuyorum. Hesaba inanıyor musun? İnanıyorum. Peki niye hazırlık yapmıyorsun? Bunun alametleri, insan bir iddiada bulunduğu zaman delil isterler insandan. Sen böyle bir iddiada bulunursun, delilin nedir? Ve med delil. Evet. Zaten eğer Müslüman İslamiyet'i yaşıyorsa söylemeye gerek delili onun yaptıklarıdır, amelleridir zaten ortada. Ahlakıdır, yaşantısıdır, taatidir, ibadetidir, zühdidir, takvasıdır, günahlarından, haramlardan, yanlışlardan uzak duruşudur. Evet. Zaten işte bu delil. Tabi bu yaptıklarımız Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ancak onun rızası için yaptığımız zaman bizden kabul ediyor. Eğer başka bir niyetle yapıyorsak hiç faydası yoktur. İşte bu tabi bu tehlikeden kendimizi muhafaza edebilmemiz için mutlaka nefsi terbiyeye ihtiyacımız var. Nefsi terbiyeyi yapabilmemiz için de mutlaka bir ehil olanın terbiyesinde, kontrolünde yolumuza devam etmemiz lazım. Yol böyledir. Cenab-ı Allah böyle yaratmış. Evet. Doğrusu, güzeli olan da böyledir ki böyle yaratmış. Öyleyse biz de böyle uygulayalım. Herkes gibi, her iyi insan gibi. Öyleyse netice itibariyle geliyor tasavvuf ve takvadan, tarikattan geçiyor yol. Öyleyse gereklidir. Olmazsa olmazlardandır. Çok önemlidir. Evet. Çünkü bunlar birer vesiledir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu esbablar yaratmış. Bu esbablara tevessül etmekle ancak o amaçlara, gayelerimize ulaşabiliriz. Eğer amaca, gayeye ulaşmak istiyorsak o zaman esbablardan istifade etmemiz lazımdır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak için mutlaka namaz kılmamız lazım. Değil mi? Namaz bir sebeptir, bir vesiledir. Evet. Yok, namaz olmadan da Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanırım diye düşünürsek çok yanlış. Çok büyük bir hata. Kendimizi aldatmış oluruz. Olur mu öyle namaz kılmadan Cenab-ı Allah'ın rızasını nasıl kazanırsın? Ve haramdan, günahtan uzak durmasam da Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanırım gibi. Yok, olmaz. Haramdan uzak duracaksın. Eğer Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsan haramdan uzak duracaksın. Günahtan uzak duracaksın. Emirlere riayet edeceksin. Yasaklardan uzak duracaksın. Cenab-ı Allah yolu böyle koymuştur. Böyle koymuştur. Böyle güzel görmüştür. Böyle uygun görmüştür. Bizim de vazifemiz onu uygulamaktır. Evet.
Biz kendi kafamıza göre mi hareket edeceğiz haşa? Cenab-ı Allah Celle emirlerine göre hareket edeceğiz. Hani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu emir ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema umirt. Emir olunduğun gibi istikametini tutacaksın. İstediğin gibi değil. Nefsinin, havanın istediği şekilde değil. Ya ben istikametimi öyle değil de şöyle tutmak istiyorum. Böyle daha hoşuma gidiyor dediğimiz zaman Allah korusun. Evet. Kendimizi aldatmış oluruz. Ya ben kim oluyorum ki kendi kafama göre yapacağım? Rabbimin emri nasılsa öyle yapmak zorundayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti nasılsa öyle yapmak zorundayım bir Müslüman olarak. Başka çare yoktur. Eğer kurtulmak istiyorsam, Rabbimin rızasını kazanmak istiyorsam, şekil budur. Yol budur, bu yola göre hareket etmem lazım. Bu yola girmem lazımdır. İşte bunu temin etmek için, bunu elde etmek için mutlaka mutlaka bir rehbere ihtiyacımız var. Bir bilene ihtiyacımız var, bir ehil olana ihtiyacımız var. İşte öyle olduğu zaman buna bir tarikat yol denilir. Tarikat yoldur. Allah'a giden yol. Evet. Tarik Arapçada malumunuz yol demektir. Evet. Bu da Allah'a giden yoldur. Öyleyse tarikat gereklidir. Tarikat lazımdır. Tarikat olmadan olmuş bizim bu asırda özellikle. Evet. O olmadan olmuyor. Hasta olan bir insan mutlaka doktorun tedavisini uygulayacak. Olmadan olmuyor. Ha, ben hiçbir tedavi uygulamayacağım. Ben hiç perhize de riayet etmeyeceğim. O, kendi kendime de şifa bulacağım. Cenab-ı Allah şifa verebilir. Hiçbir mani yoktur. Ama bir usul var. Sen usulü uygulamak zorundasın. Evet. Bir kaide var, o kaideyi uygulamak zorundasın. Sen uygula, ondan sonra Cenab-ı Allah Celle Celaluhu şifa da verir, sıhhat da verir, afiyet de verir, muhafaza da eder. Evet. Bir de tabi bereket meselesi var, biz inanıyoruz. O salih insanların, salih amellerinin bereketinden dolayı Cenab-ı Allah bizi muhafaza ediyor. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, hilelerinden, desiselerinden bir uyanış veriyor bize. Evet. Kalbimize bir merhamet yerleştiriyor. Bir tevfik veriyor, önümüzü açıyor, bizi koruyor. O da çok önemlidir bizim için. Buna ihtiyacımız var. Evet. O berekete ihtiyacımız var. O tevfike ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu o korumasına ihtiyacımız vardır. Bir manevi bir zırh gibi oluyor. Çoğu zaman insan tabi nefstir. Velhasıl kendimize hakim olamıyor. Bir şey yapmak istiyor insan. Hoşuna gidiyor, tamakarlıktır, velhasıl dünya muhabbetidir, sevgisidir. Fakat son anda aklına bir şey geliyor.
Cemaatteki arkadaşları geliyor. Eyvah, ben bunu yaparsam ya cemaatteki arkadaşların haberi olursa hangi yüzle onların içine giderim? Söyledikleri zaman yerin dibine gireceğim. En iyisi yapmayayım. Bir caydırıcılıktır. Bu çok önemli. Veyahut da bağlı bulunduğum zata Cenab-ı Allah ayan ederse olur olur. Cenab-ı Allah gösterir. Bir şekilde onu haberdar eder. Ya olursa ben nasıl yüzüne en iyisi yapmayayım. Bu caydırıcılık çok önemlidir. Evet. Bir de tabii insan böyle o tarafta olduğu zaman daima tabii o hoşnutluk, o ibadetin, o bereketin verdiği o huzur, o hoşnutluk, evet, insanı yanlıştan uzak tutmaya çalışıyor. Vesile oluyor. Evet. Daha kolay üstesinden gelebiliyor. Ya, haramdan, günahtan uzak durmada. Evet. İyiliği yapmakta daha fazla böyle bir gayret, bir nişat, bir zevkle giriyor, bir aşkla giriyor. Buna da sebep olur, bu da gereklidir. Evet. Öyleyse tarikat olmasa olmazdır. Evet. Madem ki bu kadar güzel şeylere sebep oluyorsa, bu kadar tehlikelerden uzak tutmaya vesile oluyorsa, o zaman olmazsa olmazlardandır, gereklidir. Madem bir şey yapıyorsak şimdi doğrusunu yapalım, iyisini yapalım, evet, ki faydasını görebilelim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemizi o salih insanların zatlarının bereketini eylesin, şefaatlerini eylesin inşallah. Onlarla beraber etsin. Bir de tabii güzel avantajlar var bu hususta. Birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan soruyor. Ya Resulallah, kıyamet ne zamandır? Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor, sen ne hazırladın? Hani bir hazırlığın var mıdır bu husustaki soruyorsun. Ya Resulallah valla böyle şunu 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 hazırladım diyebileceğim bir şey yoktur. Fakat ben Allah ve Resulünü çok seviyorum deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ferman buyurdular. İnneke ma'a men ahbebt. Sen sevdiğinle berabersin kıyamette. Bu büyük bir nimettir. Büyük bir avantajdır. Çünkü o salih insanlar, o muttaki zatlar, Allah razı olsun onlardan. Onlar çok böyle üst derecedeki kıyamette çok güzel yerlerde olacaklar. Biz kendi amelimize baktığımız zaman binlerce kilometre geride kalma tehlikesinin içindeyiz. Fakat o Allah için o dostluğu kurursak, o dostluğu tercih edersek, onlarla beraber olmayı tabi tercih edersek, gayret gösterirsek bu hususta, kıyamet gününde sanki onlar gibi amel yapmış gibi onların yanında olacağız. Böyle büyük bir avantajı niye kaçıralım? Böyle büyük bir fırsatı niye elden kaçıralım? O zaman kendi kendimize en büyük haksızlığı kendimiz yapmış oluruz.
Hem bir tabi koruma altına girmiş oluyoruz. O cemaatle beraber olmanın verdiği o manevi güç, manevi hava. Evet. Ondan sonra o zatın bereketi, o zattan alacağımız güzel şeyler, doğru bilgiler, tavsiyeler, nasihatler, dualar. Ben hepsinden tabi niye mahrum edelim kendimizi? Bu güzellikler varken niye geri kalalım? Cenab-ı Allah akıl vermiş, idrak vermiş. Biz 10 kere dünyaya gelmeyeceğiz ki, bir kere geleceğiz. Ne yaparsak bu sefer de yapmamız lazım. İkinci bir seferi yoktur. Şimdi ikinci bir seferi olsaydı derdi ki bu sefer istirahatimize, keyfimize bakalım. Hayırlısıyla gelecek sefer tam böyle dört dörtlük çalışalım. Öyle bir şansımız yok. Tek bir seferdir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi dünyaya gönderdi. Belli bir müddet için onun ilmiyetindedir, onun bilgisindedir. Ne kadardır onu bilemiyoruz. Az veya çok mutlaka gideceğiz. Mutlaka olacak olan olmuş gibi kabul etmemiz lazım. Kullu atın karib. Mutlaka gelecek olan yakındır. Evet. Madem ki öleceğiz, hiç şüphe yoktur. Öyleyse ölmüş gibi kabul edelim. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emri buyurmuşlardır. Ud nefseke minel mevta. Nefsini ölülerden say. Çünkü mutlaka öleceksin. Öyleyse ona göre ben öldüm şimdi. Bakalım neyim var, neyim yok. Kendini bir kontrol et. Eyvah! Ben ne yaptım kendime? Uyanalım. Evet. Ondan sonra böyle bir gayretle, bir nişatla işin içine girelim. Bugün var, yarın olmayabilir. Hiçbir garanti yok. Her an ölebiliriz. Evet. Onun için salih insanların ibadetine baktığımız zaman ibadetleri çok farklıdır bizimkinden. Neden? Çünkü onlar her an ölmeyi düşünüyorlar. Her an ölebileceklerini düşünüyorlar. Mesela namaz vakti geldi diyelim. Öğle namazı vakti geldi. Namaza girdiklerinde herhalde ben bu namaz benim son namazımdır. Belki ömrüm ikindi namazına kadar ifa etmez. Etmeyebilir. Öyleyse bu namazı çok güzel kılayım. Hiç mesela son namazım çok güzel olsun. O haleti ruhaniyetle namazın içine giriyor. O hudu'la, o huşu'la, o ta'dil erkanla çok güzel bir namaz eda ediyorlar. Evet, Cenab-ı Allah ömür verir, ikindi namazlarına ulaşırlar. Demek ki ömrüm bu kadar vardı. İkindiyi de Allah'a çok şükür bulduk. Fakat bu son olabilir. Öyleyse şu ikindiyi güzel kılayım. Hep o düşünceyle ibadetleri çok güzel yapıyor. Tefekkürle yapıyorlar. Düşünerek yapıyorlar. Huzur içinde Cenab-ı Allah'ın huzurundamış gibi o düşünceyle, o halet-i ruhaniyetle yapıyor. Fakat biz ise namazın içine mesela girdiğimiz zaman namazın dışında her yerdeyiz. Sadece namazın içinde değiliz. Çarşıdayız, pazardayız, evdeyiz, sokaktayız, her yerdeyiz. Hiç aklımıza gelmeyen bir iş namazın üzerinde aklımıza geliyor.
Evet. Onun için böyle o namazımızdan böyle haz almıyoruz. Evet. Tat almıyoruz. Çünkü o denli kabiliyete sahip değiliz. O denli terbiye etmemişiz nefsimizi. Ne yapmamız lazım? Evet. Kendimize biraz çeki düzen vermemiz lazımdır. Tedavilere başvurmamız lazım. Çarelere başvurmamız lazım. Çünkü öyle bir namazın faydası var. Evet. O Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizden beklediği namaz ancak o faydalıdır. Kendimizi kontrol ettiğimiz zaman nerelerde olduğumuzu hemen anlarız. Çünkü insan kişi kendini biliyor. Zaten Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi bizden daha iyi biliyor. Biz de kendimizi diğer insanlardan daha iyi biliyoruz. Onun için tek çare kendimize çeki düzen vermektir. Tek çare dosdoğru Cenab-ı Allah'a gitmektir. Tek çare budur. Öyleyse bu tek çareyi elde etmemiz lazım. Elde edebilmemiz için de mutlaka birisine ihtiyacımız vardır. Birisine ihtiyacımız vardır. İşte o birisine gideceğiz. O birisinin yaptığını yapmaya çalışacağız. Bilgisinden istifade edeceğiz. Amellerinden istifade edeceğiz. Nasihatlerinden istifade edeceğiz. O mevcut olan kurallara riayet edeceğiz. Mutlaka. Kaidelere, usullere riayet edeceğiz. Bu böyledir. Hiçbir iş kuralsız olmaz. Evet. Ben kural tanımam, kendi kafama göre hareket ederim, olmaz. O zaman bir yere varmazsın, faydasını da görmezsin. Evet. Madem fayda görmek istiyorsun, evet, o zaman o kurallara uyacaksın. İşte tarikat budur. Tasavvuf budur, takva budur. Evet. Onun için diyoruz ki olmazsa olmaz. Onun için diyoruz ki bizim hayatımız için çok önemlidir. Tasavvuf ve tarikat çok önemlidir bir Müslüman hayatı için. Evet, çünkü o hayatta ihlas var. O hayatta güzellikler var. O hayatta takva var. O hayatta zühd var. O hayatta azaimler var. O hayatta Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun rızasının üstünlüğü var. Her şeyden üstün diyor. O hayatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi, muhabbeti vardır. O hayatta sünnet var. Evet. İşte tarikat budur. Evet. Bu nedir? Bu İslamiyet'in özünün ta kendisidir. Evet, İslamiyet'in özünün ta kendisidir. Başka bir şey değildir. Haşa. Evet. Eğer bu gerekli değilse acaba gerekli olan nedir onu tabii bilmiyorum. Evet. Bunun neresi tabii İslamiyet'in dışında olan bir meseledir. Bunun hepsi İslamiyet'in özüdür, kaymağıdır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize nasip etsin o güzel hayatı, o üstün hayatı, o takvali hayat, o ihlaslı hayatı cümlemize nasip etsin. Lütfuyla, keremiyle.